Ne diyor?
Neyi getiriyor? Para yatmış mı para?
Ha?
Gittin para yatmış mı?
<laughs>
Vallahi yine yüzü gülü parayı aldı.
Aldım bile.
Kaç lira aldı?
Üç lira.
Üç lira olduğuna inan, yemin ediyor mu?
He?
Yemin ediyor mu üç lira olduğuna?
Getir Kur'an'a daha Kur'an.
Ha. Şimdi bak ben sana aldıklarını say, sayacağım. Yüzüncü yıl parasını aldın.
He?
Yüzüncü yıl parasını.
Ne?
Yüz yılın parasını.
Ne diyor?
Cumhuriyet parasını.
Yüz yıl.
Yüz yıl parası beş lira aldın.
Yüz yıl mı?
Ha.
Yüz yıl ne?
Cumhuriyet yüz, yüzüncü yılın parası. Cumhuriyet parası.
Anlamadım ki.
Ha. İşine gelmeyeni anlamıyorum. Bir. Promosta parasını aldın iki. Bayram parasını aldın üç. Yalan mı?
Üç, üç tane nerede aldım ben?
Yalan mı bunlar? Lan beş milyon da promosta şey aldın ha. Yüz yılın parasını.
Beş milyon.
Ha.
Ne?
Beş milyar.
Ne?
Ne aldım?
Beş milyar duruyor kurbanı çukudu. Beş milyar altı yüz lira da proses parası aldın. İtti on milyar altı yüz. Üç milyar da şey aldın.
on üç bin altı yüz.
On üç bin altı yüz lira para aldın şimdi. On üç bin altı yüz lira para aldın. Daha kurbanda da alacağım.
Tamam. Alıyor mu kurban? Almıyor.
Niye para biriktiriyorsun hala bir şey almıyorsun. Sigarayı Süleyman alıyor. İlaç parasını Süleyman veriyor. Hiçbir yere bir şey almıyorum. Kaç aydır bir erkek yoğurt götürdüm. Kağıdı da Murat alıyor. Ne alıyor?
Aha, aha bana
Lan bir kağıt aldın. Onu da propost parayı alınca aldın ya.
üç sefer aldı.
Git yalan. Vallahi yalan. Git. Alıyor alıyor. Her ay aldığın parayı da koyuyor.
Yanına git. Yanına git.
Yanında gitmiyorsun. Abdest alırdın. Git kaç kaç geçeyim.
Ya yedin mi parpuyu? He? Üç kere para aldın diyor. Nerede benim gençliğim? Nerede diyor. Niye çıkarıp bir beş yüz lira da bana vermedin diyor.
Yalan söylüyor.
Nasıl yalan söylüyor? Ya lafı da söyleyemedim. Vallahi bile patır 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 sana yemin ediyorum.
Yahu Cenab-ı Allah çine vermiş.
Hay maşallah. Hiç sus.
Başka bir bokumu yemez çine.
Allah aşkına. Çok mu konuşur?
Oo.
Allah'tan babam duymuyor. Vallahi bunun konuştuklarını duysan sen.
Aynı dölükten çıkmış kardeşi yanında olsun yine geçim yapamaz.
Yapamaz mı? E sen de nasıl yaptın?
Cenab-ı Allah bunları öyle yarattı.
Peki sen nasıl geçim yaptın?
He?
Senelerce sen nasıl geçim yaptın sen?
Ben işte lan bebekle yetim kalmasın, şey olmasın, öyle oldu, böyle oldu.
Ha.
Lan kötü gidip iyi gelmez dedik.
Ha.
Yok istesem alıyordum üstüne karı da.
Nereden?
Fabrikada.
Ne karısı?
E, alıyordum da bir bekle vardı şimdi.
Nasıl karı?
Olmaz dedik.
Alsaydın ya babam be.
O zamanlara bulunuyordu karı ya. Çoğdu.
Kıyamet gibi.
Kızı oğlu kızıydı.
Heh. Şimdi yok. Şimdi herkes paraya geliyor.
Ya vadı da yoğlanacaksın yolunda.
Nasıl yuvalanacaksın?
Vadı vadı. Öyle. Kıyıda köşede vadı.
Kıyıdaki köşedeki karı para istiyor, para.
Yok yok yok. Para.
Vallahi
Rahatlığı bulduktan sonra istemez.
ne rahatlığını bulacak?
E, gidiyor, gidiyor önde olacak kime duvar arkasında. Ha işte.
He. Ama hesabı sordu sana.
He?
Bak babam hesabı sordu. Sen yine bir şey söyleyeyim mi sana? Bir beş yüz lira para ver.
Kime?
Anneme. Ve bak de bu kadar da promosyon.
Ya ne diye vereceğim?
Ya hediye.
Ya on milyar alıyor zaten.
Ya hediye hediye. Ya
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Vallahi billahi başkasına veriyor.
kime veriyor?
Ha bu veriyor, ben biliyorum ya.
Kime veriyor ya?
Vallahi herkese veriyor.
Ne veriyor?
Parayı veriyor.
Tamam ben sana beş yüz vereyim, sen sen benim yerime ver.
Yok, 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 yok. Alnını terini bilsin.
Allah aşkına.
Yok.
Bak benim nasıl kafa... Var namaz kılacağım, namazı kılayım, git kapat şunu. Namazı kılayım. Allah hışmına kendi tutulsun. Bak benim torunlarım var, torunlarım var.
Ya, bak ya
Yemin ediyor. Kime vereyim ben sattı paranın koku ne? Nereye vereyim parayı? Allah Allah. Dün harcadım üç yüz lira, bugün harcadım iki yüz lira, günlük beş yüz lira para gidiyor. Nereye harcayayım ben? Zaten yağ aldım bir milyarını o zaman ona verdim.
ne zaman yağ aldın sen ya?
Aldım ya bizim kamyonu.
Yağın parasını ben verdim ya.
Kerzi bana. Hayır ben kendim verdim vallahi. Daha Yusuf'tan yolladım.
Ne yağ aldın?
Tereyağı. Ne yiyorsun bu Ramazan geleli?
Hmm. Neyse boş ver, namazını kılsın.
Yok, yok, veremem. Ben kurbana katacağım.
Bir beş yüz beş yüz.
kırk milyar diyorlar, görmüyor musun? Daha dünya kadar çok var.
Kıyamam, kıyamam. Tamam namazını kılsın abi.
Buna dünyayı bilsen yine doymaz.
Tamam bak namazdan sonra biriktiriyor şimdi sana parlayacak bir susu bir baba ya.